Neredeyim ben? Buradaki ne lan? Aa, yine aynı şey.
Nasıl vurdun lan adamı? Çocuklara söyle arabaya hazırlasınlar.
Neden bunu yaptın?
Ben de Nisan'ın yanına gidiyorum.
Lan geber!
Sen niye gidiyorsun ki?
Senin yüzünden kaç kişi öldü?
Taylan'ın ile ilgili bir şey anlattığımı bilmiyoruz.
Uç.
Gidip emin olmam lazım.
O kim lan? Bir dakika, ben bu adamı tanıyorum. Tanrı'yı bulan adam. Neden bunu yaptın? Yat lan aşağı. Son sözünü söyle. Ne diyor oğlum? Git lan. Lan git. Sapık. Ben buradan nasıl ineceğim? Ya Allah. Neyse, iyi bir şey olmadı. Sen de geber. Of. Woohoo. Oh. Oh. Ah. Ah. Lan ne oluyor? Lan. Lan. Geber. Sen kimsin? Sen kimsin? İki canı var. Bu ne? Ne oluyor?
Cinayet soruşturması başlatıyoruz. Tamam. Şimdi size şunu soracağım.
Çekil sen de.
İstediğiniz bir şey var mı? Neyle ilgili? Herhangi bir şeyle ilgili.
Bura nere?
Neden böyle gelmiş? Yani Afrika.
Ah.
Şimdi her ya
Ah, bura nere lan?
Olacak mı?
Bu ne?
Bak ben çok konuşuyorum Sema. Sen çok konuş.
Ah.
Kızım alakalı bir şey mi?
Lan!
Daha yerinde ben şunları gördüm de. Siz tanışıyor musunuz daha önce?
Aha.
Kızınız mı? Ah, evet. Şeyda benim kızım.
Geber lan.
Ben bilmiyorum. Nereden biliyorsun?
Geber.
Evet, biz de eskiden O işin Ben de eşimin otelinde çalışıyordum.
Şimdi Tanrı seninle daha farklı ilgileneceğim. <laughs>
Benden yardım istedi bir soruşturma için. Ha.
Demek ki sen lan.
Evet. Ama ben kabul etmedim.
Geber.
Bu adam bir suçlu, katil, mafya.
Lan.
Korktum. Bir şeyden benim paraya ihtiyacım var. Sanırım hala esrardan rüşvet etmediği için azaldı size.
<laughs> Bu kadar kolay olacağını bilmiyordum. Lan.
Bilmiyorum, evet. Ama geride kaldı.
Son sözünü söyle.
Ama hep yalnız.
Son sözünü söyle.
Taylan her şeyi biliyor.
<laughs> Aynen.
Keşke söylemeseydim. Size ben anlatabiliyor değil mi? Anlıyorum, anlıyorum. Daha iyi diye anlıyorum. Neyse. Peki, Taylan ölmeden önce size başka bir şey söyledi mi?
Neyse. Şimdi yapmam gereken son şeyler.
Hayır, ben gittiğimde ölmüştü zaten. Bir
Oh.
Tamam. Son olarak sizce böyle bir şeyi kim yapmış olabilir?
Son yapmak istediğim
Aklınıza bir isim geliyor mu? Hayır gelmiyor. Artık hiç kimseye kötülük etmedi bu zamana kadar.
bu kim lan?
Belki size düşman biri olamaz mı ya?
Bir dakika.
Benim düşmanım yok ki.
Sen. Tanrı'yı yapan kişinin babası mısın?
Ya eşimin düşmanı siz onun bu kadar yakınındayken? Olamaz mı?
Ben o kişiyi tanıyorum. Gel buraya. <laughs> Dur bakayım orada. Son sözünü söyle. Lan. Öf. Seni bu seferlik bırakacağım. Git bakalım. İyi misin? Gidebilirsin. Gitti. İyi biri olmak böyle bir şey. Kendini iyi hissettiriyor. Ama bunu yapmak zorundayım. Daha çok insanların ölmesine sebep olamam. Ölmem gerekiyor.
Kocanın gözü üzerinde.
Adınlar?
Kim yapmış olabilir diye soruyorum sana.
Evet, video bitmiştir. Polislerin sırrı bölümleri artık bitti. Yani like attın
Kimmiş?
Sen, seni arıyorlar.
mı? Atmadın demek ki.
Seni tehdit ettiler. Bunu sen
Bunun tadına bak.
Benim adım zannediyorsun. Yok, bulamıyorum.